Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Türkiye'nin şu anda çok can sıkıcı bir gündemi var. Çok can sıkıcı bir sorunu var. Adına ister göçmen sorunu deyin, ister mülteci sorunu deyin. Evet, böyle bir sorun var. Şu ana kadar ben böyle bir sorun yoktur diyen kimseyle karşılaşmadım. Siz karşılaştınız mı bilmiyorum. Eğer öyle birisi varsa muhatap almaya gerek yok. Türkiye'nin böyle bir sorunu var. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın birçok ülkesinin böyle bir sorunu var. Çünkü dünyada savaşlar var. Dünyada savaşlar varsa, dünyada bir yerlerde iç karışıklıklar varsa her zaman göç sorunu olacaktır. Yani göç dediğimiz şey insanlık tarihiyle yaşıt aslında. Ama Türkiye'nin karşı karşıya olduğu durum, sorun yani çok başka. Teraziye koysanız olmuyor. Herhangi bir şeyle kıyaslamak da çok zor. Çünkü normal bir göç sorunu değil bu. Ve şu anda ana gündem maddesi bu. Sosyal medyada herkes bundan bahsediyor. Buna farklı farklı yaklaşımlar var. Kimisi çok kızgın, çok öfkeli, çok sert. Kimisi farklı öneriler sunuyor ve burada da kavga etmeyi başarıyoruz. Burada da bir kavgaya tutuşuyoruz ve bundan kim karlı çıkıyor? Benim genel olarak terazim her zaman budur. Bir dakika. Bundan kim karlı çıkıyor? Bundan kim menfaat elde ediyor? Buna bakmamız lazım. Şimdi bir kere şunu kabul etmek zorundayız. Dünyanın başka başka ülkelerinden milyonlarca insanın Türkiye'ye gelebilmesi bir problem. Geliyor olması bir problem. Bu kadar göçmen dünyanın hangi ülkesine giderse gitsin problemler ortaya çıkar. Ama şunun da altını çizmemiz lazım. Eğer Türkiye düzgün yönetilen bir ülke olsaydı, Türkiye tutarlı politikaları olan bir ülke olsaydı, 10 milyon göçmen de gelse bu kadar sorun ortaya çıkmazdı. Yani ortada göçmen sorunundan, mülteci sorunundan önce Türkiye'nin bir yönetim sorunu var. Türkiye'nin bir iktidar sorunu var. Türkiye'nin yaşadığı bütün sorunların kaynağı saray olduğu için şu anda ortada bulunan göçmen probleminin, göçmen sorunun kaynağı da saray. Suriye'de neler yaptıklarını biliyoruz sevgili izleyenler. Suriye'yi ne hale getirdiklerini biliyoruz. Suriye'de savaş olmasaydı, 10 yıl önceye dönelim, 11 yıl önceye dönelim. Tayyip Erdoğan ve AKP iktidarı son derece mantıklı adımlar atıyor ve Esad'la kavga etmeyip, Esad'la ipleri koparmayıp, ilişkileri tamamen koparmayıp onu demokrasiye davet ediyor. Savaşı engellemek için çaba gösteriyor mesela. Hani alternatif bir tarih yazalım, alternatif bir hikaye uyduralım. Ne olurdu? Sizce gerçekten 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon Suriyeli Türkiye'ye gelir miydi? Neden gelsinler? Ülkesinde savaş yokken bu kadar insan neden yerini yurdunu terk etsin? Belki ağrımıza gidecek ama şunu söylemek zorundayım. Türkiye şu anda Avrupa'nın mülteci kampıdır. Ve bunu Erdoğan, bunu Binali Yıldırım, bunu Süleyman Soylu, AKP'li birçok isim defalarca ifade etmişlerdir, defalarca itiraf etmişlerdir. Avrupa insanlık dışı bir anlaşmayla Türkiye'yi Avrupa'nın mülteci kampına çevirmiştir. Yeter ki bu insanlar Avrupa'ya gelemesinler. Bunu Erdoğan sık sık söylüyor biliyorsunuz. Hatta bunun üzerinden Avrupa'yı sürekli tehdit ediyor. Bu sorunları hepimiz biliyoruz. Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den, Irak'tan gelen insanlar. Evet, Türkiye'nin böyle bir sorunu var. Türkiye'nin sınır güvenliği sorunu var. Peki son zamanlardaki tartışmalar kimin işine yarayacak?
Buradan iktidar devrilir mi? İktidar burada oy kaybeder mi? Size üzücü bir haberim var, size kötü bir haberim var. Öyle ya da böyle bir şekilde bir gün içinde Erdoğan hepinizden, Türkiye'deki en sert göçmen karşıtından daha da sert göçmen karşısına dönüşebilir. Her şey bir tane grup konuşmasına bakar ve kendisiyle beraber bütün kitlesini de döndürebilir. Defalarca buna şahit olduk mu? Olduk. Ben bir tanesini hatırlatayım. Ergenekon davalarını hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Türkiye'nin yakın dönemindeki en önemli olaylardan birisiydi. Ergenekon davaları hakkında Erdoğan neler söylüyordu? Ben bu davanın savcısıyım diyordu. İyi ki biz bu komutanlarla savaşa girmemişiz diyorlardı. Ergenekon davalarında yargılanan insanlara müebbetler, ağır hapis cezaları filan verildiğinde Erdoğan ve bütün kitlesi hep beraber coşkuyla kutlamışlardı bu verilen hapis cezalarını. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Milli orduya kumpas kuruldu dediler. Herkesten daha sert tepki gösterdiler. Bir anda. Bakın bir günde döndüler sevgili izleyenler. Şu anda Erdoğan, Devlet Bahçeli, bakın dikkat ederseniz köşelerine çekildiler. Şöyle bir izliyorlar. Anketlere filan bakıyorlar. Dikkat ederseniz sert cümleler kurmuyorlar. Dönüş kolay olsun diye. Yarın bir gün Suriye'den şehit haberleri gelirse, sonra Erdoğan bir şehit cenazesine gidip tabuta kolunu dayayıp benim askerlerimi şehit edenlerin bu ülkede yeri yoktur gibi bir cümle kursa mesela. Ne olur? Bütün sorunları bu ülkenin başına bela etmiş şahıs bir anda kurtarıcı rolüne bürünür ve sakın ha öyle bir şey olmaz demeyin. Erdoğan oyunu artırır. AKP oyunu artırır. Ben bakıyorum sosyal medyada yazılanlara, sanki sorunun kaynağı Türkiye sınırlarını geçip gelen insanlarmış gibi. Hayır, onlar sadece sonuç. Eğer akıllı, mantıklı ve insani çözümler bulunmazsa, eğer doğru adımlar atılmazsa bu sorun daha da büyüyecek ve büyüyen sorundan en büyük zararı yine Türkiye görecek. Öyle büyük yaralar açılacak ki ve iddia ediyorum belki bir gün dönüp buraya bakmak zorunda kalırız, iddia ediyorum. Her halükarda saray rejimi bundan karlı çıkacak. Türkiye'de bir iç karışıklık çıksa, bu göçmen krizi büyüse ve sokaklarda büyük olaylar çıksa bundan kim karlı çıkar? 15 Temmuz'dan kim karlı çıktı? 7 Haziran 1 Kasım arasında bombalar patladığında o kadar insan öldüğünde bundan kim karlı çıktı? Türkiye'deki insanların ne kadarı patlayan bombaların sorumlusu olarak, giden canların sorumlusu olarak iktidarı gördü? Oyunu artıran kim oldu böyle durumlarda? Faciadan kim menfaat devşirdi? Bir şehit cenazesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye çalıştılar. İyi de o şehit tabutunun oraya gelmesinin sorumlusu Kemal Kılıçdaroğlu değildi ki. Ama bunu kime anlatacaksınız? Yani sorunun kaynağı olan Erdoğan ve adamları bir günde bu sorundan Türkiye'yi kurtaran kahramanlar gibi gezmeye başlayabilirler. Siz, biz bir anda Allah Allah bizim böyle bir amacımız yoktu ya. Biz nasıl böyle bir şeye alet olduk? Ne oldu bir anda? Deriz ve sonra başka başka tarihler için hayaller kurmaya başlarız. Bir dahaki seçimde gidecekler, sandıkta hesaplaşacağız filan demek zorunda kalırız. Ki öyle bir sandık filan kalırsa. Binali Yıldırım desteksiz sallamış sevgili izleyenler. Diyor ki 1,5 milyar din kardeşimizin sorumluluğu da bizim sırtımızdadır. Ne anlama geliyor bu?
Ne anlama geliyor? Gerçekten dünyadaki 1,5 milyar Müslümanın bütün derdini siz dert olarak mı kabul ediyorsunuz? Çok net bir şey söyleyeyim sevgili izleyenler. Onların kardeşi yoktur. Onların kardeşi yoktur. Onların menfaatleri vardır. Hani hep anlatılır ya işte İngiltere parlamentosunda böyle yazıyormuş. İngilizlerin dostu yoktur, menfaati vardır. Oradaki İngilizler kelimesinin üstünü çizin, AKP'liler yazın. AKP'lilerin dostu yoktur, kardeşi yoktur. Sadece menfaatleri vardır. Sadece çıkarları vardır. Dostum dedikleri, kardeşim dedikleri insanlarla ortaklıkları bozulunca neler yaptıklarını, en ağır kötülükleri, en ağır hakaretleri, en ağır işkenceleri nasıl yaptıklarını bir hatırlayın isterseniz. En basitini söyleyeceğim bakın, en yakınını Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan. Ne yaptılar bu adamlar? Mesela AKP'ye nasıl bir kötülük yaptılar? Sadece siyasi olarak yollarını ayırdılar. Ve şu ana kadar da söyledikleri çok ağır laflar falan bir şey de yok dikkat ederseniz. Onlara neler söylüyorlar şimdi? Hani kardeştiniz siz ya? Ne oldu hayırdır? Hele 1,5 milyar İslam alemiymiş, din kardeşiymiş geçiniz. Yalan söylüyorlar. Yalan. Binali Yıldırım'ın kardeşi yoktur. Binali Yıldırım'ın menfaati vardır. Recep Tayyip Erdoğan'ın dostu yoktur, kardeşi yoktur, arkadaşı yoktur. Menfaati vardır, koltuğu vardır. Öyle ki o koltuğunu sağlama alabilmek için gerekirse kendi kızını bile kullanır. Hatırlayın Sümeyye suikast yalanı. Yalan oldu, ortaya çıktı. Ne oldu? Utanan birisi var mı? Erdoğan bunu meydanlarda söyledi. Var mı utanan birisi, sıkılan birisi var mı? En adi yalanları o kadar kolay söylüyorlar ki en kutsalları olduğunu iddia ettikleri şeyleri kendi menfaatleri için, kendi siyasetleri için öyle kullanıyorlar ki. Ya insan Kabe'de miting yapar mı ya? İnsan camide miting yapar mı? Ne oldu hani din, din kardeşliği filan? Geçiniz. Bir daha söylüyorum, bunların kardeşi filan yoktur yani. Sadece menfaate bakar. Her şey parayla alakalı. Mustafa Varank sormuş. Ekrem İmamoğlu'nun Rize'de ne işi var demiş. Neden orada miting yapıyor demiş. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Rize'de neden miting yapıyor demiş. Mantıklı gibi soru. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı neden Rize'ye miting yapmaya gidiyor? Kocaman otobüsle falan yani. Hani bayram ziyaretine memleketine gitti falan desek, Trabzon falan oraları geziyor desek. Olur da hani miting, otobüs, seçim otobüsü gibi otobüs filan. Evet, bunları tartışabiliriz ama oraya gelmeden önce bizim Mustafa Varank'a sormak istediğimiz başka şeyler var sormamız gereken. Ya Sayın Varank, madem böyle hassas bir insansınız, sizin eski suç ortağınız Sedat Peker Rize'den başlamak üzere Türkiye'nin çok çok başka şehirlerinde miting düzenlemişti sizi desteklemek için. Üstelik Ekrem İmamoğlu bir politikacı. Ya bu adamın işi miting yapmak, bu adamın işi seçim kazanmak, insanlarla konuşmak. Sedat Peker ne mitingi yapıyordu? Hangi sıfatla miting yapıyordu? Sizi desteklemek için. Bunları da soralım değil mi? Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olan Melih Gökçek'in Refah Partisi mitingleri için şehir şehir gezdiklerini de yani Yaşı yetenler hatırlıyorlardır. Yani onların böyle bir standardı, böyle bir ahlaki anlayışı yok. Ben sadece hatırlatmak için söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun Rize'de ne işi var? Neden miting yapıyor? Vallahi bunu CHP'liler kendi aralarında konuşsunlar ama benim Ekrem İmamoğlu'na sormak istediğim başka bir soru var. Kabul edelim ki Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş son dönemde Türk politikasında çok parlayan isimler. Yani Cumhurbaşkanı adayı olsalar kazanabilecek kadar etkili isimler. Yani bütün anketlerde karşımıza böyle sonuçlar çıkıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun tabii ki popülaritesi var. İşte memleketine gitmiş, geziyor, miting yapıyor filan. Bunlar ayrı tartışma konuları. Yalnız bugün sosyal medyada bir fotoğraf karşımıza çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun hani seçim otobüsü mü derler ona, ne derler? Özel uçağı falan yok Erdoğan gibi ama bazı gazeteciler var. Evet, bazı gazeteciler var. Yani bunların bu fotoğrafta ne işi var diye herkes soruyor doğal olarak. Ben de soruyorum, sormalıyız. Şimdi Sayın İmamoğlu, siz eğer insanlara alternatif bir şey vaat ediyorsanız, farklı bir şey vaat ediyorsanız öncelikle çok titiz davranmalısınız diye düşünüyorum. Yani yıllarca, neredeyse 20 yıl boyunca Erdoğan'ın yanından ayrılmamış, Erdoğan'ın uçağından inmemiş, Erdoğan'ın sarayından çıkmamış, Erdoğan'ın söylediği en adi yalanları yaymak için kalemlerini satmış, onurlarını satmış gazeteci müsveddeleri var. Lütfen onları yanınıza almayın yani. Eğer yeni bir hikaye anlatmak istiyorsanız, eğer halka yeni şeyler söylemek istiyorsanız her noktasına dikkat edin. Yani ortaya garip bir fotoğraf çıkmasın. Ortaya böyle tutarsız fotoğraflar çıkmasın. Yanınıza alabilecek gazeteci mi bulamıyorsunuz? Önemli değil. 4 kişiyle gidin, 5 kişiyle gidin ama bunlar düzgün insanlar olsunlar. Kalemini satmamış, onurunu satmamış gazeteciler olsunlar. Evet, bu dediğim standartlara göre gazeteci bulmak çok zor Türkiye'de ama var. Var. Her şeye rağmen kalemini satmamış, onurunu satmamış, zarar göreceğini bile bile doğruları söylemekten geri durmamış gazeteciler var. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yani şu fotoğrafındaki bazı isimlerin o fotoğrafta olmaması gerektiğini düşünüyorum. Önce gitsinler bir tövbe etsinler. Günah çıkarsınlar, öz eleştiri yapsınlar, bir yıkansınlar gelsinler, özür dilesinler. Evet evet, özür dilesinler. Hem de çok net cümlelerle özür dilesinler. Bir görelim yani. Bu kadar kolay olmamalı. Bu kadar kolay olmamalı yani. Süleyman Soylu yine iyi bir istatistik verdiğini zannederek skandal bir açıklama yapmış. Diyor ki bu bayramda diyor trafik kazalarında can kaybı diyor %58 daha az oldu diyor. Daha az insan öldü diyor. Son 10 yıla göre en az ölümlü trafik kazası bu bayramda olmuş. Ya düşününce güzelmiş gibi görünüyor ama can kaybı üzerinden istatistikler böyle verilmez. Sürekli çıkıp şey diyor ya, daha az kadın öldürülüyor. Daha az kadın cinayeti Bir dakika ya. Bir dakika yani bir dakika. Bir kişi de candır. Siz insanları böyle sayıya dönüştürürseniz, siz can kaybını böyle sayılara dönüştürürseniz ve bunun üzerinden de çok başarılı kadın ölmüş, cinayet işlenmiş, trafik kazası olmuş, insanlar ölmüş. Büyük maharet gibi bir şey anlatıyor. Bu olayın bir yüzü, olayın psikolojik boyutu. Diğer taraftan ya insanlar arabalarına binemediler. Bundan 5 bayram önce, 10 bayram önce kaç araba trafiğe çıkıyordu? Kaç insan arabasına binip memleketine gidiyordu? Bu bayram kaç insan gidebildi? Kaç insan deposunu fullleyebiliyor? Kaç insan otobüse binip memleketine gidebiliyor? Otobüs bilet fiyatlarını hepiniz biliyorsunuz sevgili izleyenler. Bir arabanın deposunu doldurmak için ne kadar para verilmesi gerektiğini biliyorsunuz. Olayın bir de bu yönü var. Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor ama zihnimizi yormamızı engelleyen çok önemli bir de done var elimizde. Süleyman Soylu. Süleyman Soylu adamdır. Süleyman Soylu adamdır bak. Adamdır yani, bunu bir şey yapmamız lazım. Arada sırada söylememiz lazım. Çünkü yer yer farklı şeyler duyuyoruz. Süleyman Soylu hakkında şöyle böyle diyenler oluyormuş. Hayır, Süleyman Soylu adamdır. Bunu söyleyelim ki kimsenin aklında bu konuda bir soru işareti kalmasın. Evet, adamdır. Pek yapmıyorum ama elime bu kez kağıt aldım. Bir cümle okuyacağım. Eksik okumamak için elime aldım bunu. Osman Kavala yazılı bir açıklama yapmış ve bir cümle kurmuş sevgili izleyenler. Oradan kısa bir cümle okuyacağım size. Yüz binlerin sokağa çıkışını bir dış aktöre bağlamak beyhudedir. Cümle güzel, cümle mantıklı, cümle doğru ama ülke yanlış. Ülke yanlış. Ya patlıcanın fiyatının artmasını dahi dış güçlere bağlayan bir zihniyet var ve buna inanan bir kitle var. Lozan'ın gizli maddelerinin olduğuna inanan milyonlarca insan yaşıyor. Çok sık söylüyorum bakın bunu. Siz önlerine dünyanın en geçerli tarihi belgelerini koysanız, bilimsel araştırmalarını koysanız önemli değil. Patlıcanın fiyatının artmasını dış güçlere bağlayan bir zihniyet ve kitlesini buna inandıran, ya yapılan zamları muhalefete bağlıyorlar ya. Yapılan zamları, elektriğe gelen zammı, akaryakıta gelen zammı, ekmeğe gelen zammı muhalefet yaptı diyorlar. O yüzden Osman Kavala çok doğru bir cümle. Gerçekten çok doğru bir cümle. Her şeyi dış güçlere bağlamak falan. Bu nasıl bir manyaklıktır? Beyhude midir? İşte değildir ya. Değildir. İşe yarıyor yani. Maalesef işe yarıyor. Zaten temel sorunumuz da bu. Osman Kavala'nın kurduğu bu cümle Türkiye'de geçerli olsaydı zaten Osman Kavala cezaevinde olmazdı. Ali Babacan klasik cümlesini kurmuş. Demiş ki iyi şeyler yapıldığında ekonominin başında ben vardım. Evet Sayın Ali Babacan. Gerçekten bunu anladık. Bunu anladık. AKP hükümetleri ekonomide iyi şeyler yaparken, Türkiye'nin ekonomisi bugünlere göre çok daha iyi durumdayken ekonominin başında siz vardınız.
Siz ekonominin başındayken Türkiye'nin ekonomisi daha iyi durumdaydı. Evet, haklısınız. Doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Bunu öğrendik. Teşekkür ederiz. Artık daha fazla bunu söylememeniz gerekiyor bence. Çünkü itici bir hale geliyor bu cümle. Daha başka şeyler anlatmanız gerekiyor. Mesela siz ekonomide iyi şeyler yaparken AKP hükümetlerinin yaptığı yanlışlar da vardı. Siz hükümetin önemli bir bakanı olarak, başbakan yardımcısı olarak sadece ya ben ekonomiyle ilgileniyorum, orada insan hakkı ihlali var, onunla ilgilenmiyorum. Adaletsizlik, ya şimdi benim işim para, benim işim ekonomi. Ben hiç öyle işkence varmış, hukuk katliamı varmış, basın özgürlüğüne çok büyük baskılar varmış, gazeteler, televizyonlar, gazeteciler filan canlarına okunuyormuş. Biz onlara şey yapmayalım filan mı dediniz yani? Gerçekten konuşmanız gereken, evet güzel şeyleri anlatın. Takdir de edelim. Gerçekten takdir de edelim. Belki Türkiye yarın bir gün bu enkaz kalkması gerektiğinde Türkiye'den Ali Babacan'a önemli görevler de düşecek. Ekonomi anlamında çok iyi şeyler de yapacak. Ama sonuçta o hükümetin içinde bakanlık yapıyorsanız mümkünse bazı olumsuzluklardan da bir bahsetmeniz gerekiyor. Yani o kötü şeyler olurken siz neredeydiniz? O sırada Bakanlar Kurulu'nda yer almıyor muydunuz? Siz yokken mi konuşuluyordu bunlar? Siz yokken mi yapılıyordu onlar? Bir de bunlardan bahsedin lütfen ya. Gerçekten bu ülkeye, bu millete konuşma borçlusunuz. Anlatma borçlusunuz. Çünkü oralarda ne oldu bilmiyoruz. 7 Haziran 1 Kasım arasında bombalar patladığında Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ne oldu oralarda, ne konuşuldu? Bir çıkın konuşun, anlatın. 15 Temmuz konusunda bizim bilmediğimiz birçok şeyi bildiğinizi tahmin ediyoruz. Bu yüzden canı yanan milyonlarca masum insan var. Ya bir ülkenin rejimi değişti ya. Rejimi değişti. Şu an bakın o rejimi yeniden düzeltmek için, yeniden demokrasiye döndürmek için altılı masa kurdunuz. Ama rejim bozulurken, rejimin ayarlarıyla oynanırken de oralarda bir yerlerdeydiniz diye hatırlıyoruz yani. Varsa bir yanlışımız düzeltin. Sonuçta Adalet ve Kalkınma Partisi'nden 2010'da ayrılmadınız. 2011'de ayrılmadınız. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 20 gibi. Herhangi bir aksilik olmazsa yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.